Ardımızdan gelen bütün genç kardeşlerimizin üzerine olsun. Saat biraz geç oldu tabii. Salonu da sunumlarını yapan arkadaşlarımız kısmen ayrıldılar. Çocuklarıyla birlikte burada olan, divanımıza katılan teşkilat mensuplarımız var. Sabırları için, katıldıkları için her birine teşekkür ediyorum. Dolayısıyla konuşmamı çok fazla uzatmayacağım ama İl Hatibimiz de bugün katılmadığı için birkaç cümle kullanmak, eklemek istiyorum faaliyet raporlarımıza. Çok kıymetli divan, kıymetli il başkanımız, ilçe başkanlarımız, hanım kollarımız, gençlik kollarımız. Girişteki pankart için ayrıca teşekkür ederim Süleymanpaşa ilçemize, sağ olsunlar, var olsunlar. Önceki hafta Genel Başkanımız tarafından il sorumlusu olarak atandık, Tekirdağ il sorumlusu olarak. Kasım ayından bu yana da ikinci olağan kongremizde Genel Başkanımızın teveccühüyle MKYK üyesi olarak görev yapmaktayız. Bugün itibariyle İnşallah ilimizin daha iyi noktalara gelebilmesi adına el birliğiyle çalışacağız. Tabi burada ilimizin gerek teşkilatlanma, ilçe ve mahallelerini kurma, gerekse üyelik noktasında hedefleri var. Bu hedeflerle birlikte sorumluluklarımız var. Bunları yerine getirmekle mükellefiz. Biraz önce arkadaşlarımız raporlarını sundular. Faaliyetlerini ilettiler. İnşallah bir sonraki toplantımızda bu raporlar doğrultusunda disiplinli bir şekilde çalışmalarımızı daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Birkaç ay önce bir genel seçim geçirdik. Birkaç ay sonra da önümüzde bir yerel seçim var. Dolayısıyla bu yerel seçimlere giderken çok daha disiplinli çalışmamız lazım. Tekirdağ ilimizin özelinde, ülkemizin genelinde baktığımızda çok ciddi bir sosyal adaletsizlik var. Sosyal adaletsizliğin had safhada olduğunu görüyoruz. Bunu çok basit birkaç örnek vererek sözlerimi bitireceğim. Genel itibariyle baktığımızda ülkemizde eğitimde, sağlıkta, yönetimde, hukukta, paylaşımda adaletsizlik var. Bununla birlikte 6284 sayılı yasayla tahrip edilmeye çalışılan aile toplum yapısı, gençlere yönelik biraz önce kardeşimiz de bahsetti, LGBT konusu ile birlikte cinsiyetsizleştirme, dinsizleştirme, ahlaksızlaştırma çalışmaları var. Milli, manevi, dini, tarihi, kültürel, sosyal değerlerimize saldırı var.
Havamıza, doğamıza, sağlığımıza, gıdalarımıza, ahlak ve maneviyatımıza saldırı var. Dolayısıyla bu sebeplerden ötürü çok çalışmamız lazım. Gireceğimiz yerel seçimlerde başarılı olabilmek adına var gücümüzle gayret etmemiz lazım. Genel seçimlerde ilimizde 12.500 oy almışız. İlimizin toplam üyesi de zannedersem 1278. Bu da şunu gösteriyor. Üye sayısının 10 misli 10 çıkmış, oy çıkmış Tekirdağ'dan. Türkiye ortalamasının üzerinde olabilir çünkü Türkiye geneli üye sayımızın 5 misli oy almıştık. Burada 10 misli oy almışız. Fakat nüfusa oranladığımızda aldığımız oy 1.58'de kalıyor. Bu doğrultuda çalışmalarımızı hızlandırmamız lazım. İlimizin, ülkemizin, milletimizin yeniden refaha ve yeniden Erbakan'a ihtiyacı var. Bu şuurda, bu bilinçte çalışmak zorundayız. Allah'ın izniyle kardeşlik hukukunun tesis edildiği adil bir Türkiye'de yerelde ve genelde Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan liderliğinde yeniden Refah Partisi'ni iktidarını görmek duasıyla sözlerimi bitirmek istiyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Divanımız, toplantımız hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun.
Kıymetli il